Merhaba arkadaşlar, Elişi Dünyam YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu oya yapacağız. Oyamız iki sıradan oluşuyor. Oyamızın birinci sırasında yeşil ipimizle çimenlerimizi yapacağız. Çimenlerimizi yaparken yuva hazırlayıp yuvanın içine yapraklar yapacağız. İki yaprağın ortasına da motifimiz için yuva hazırlayacağız. İkinci sırada renkli ipliklerimizle modelimizi yapıp oyamızı tamamlayacağız arkadaşlar. Ben yaparken bu renkleri kullandım. Hemen iplerimizin numaralarını ve markalarına bakalım. Altın Başak üç yüz on altı. Bir diğer ipimiz Kaplan bin üç. Bir diğer ipimizin de numarası yok. Markası Yabalı arkadaşlar. Oyamızın yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek verebilirsiniz. Şimdi oyamızın yapımına geçelim. Tülbentimize iki zincir çekip tığ battısını yapalım. Daha sonra bir zincir çekip ipimizi tığa sabitleyip bir üste aldım. Tığ battının içine battım. iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Araya battım, kapattım. Bir zincir çektim, bir üste aldım. Bir sonraki tığ battıya battım. iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Araya battım, kapattım. Bir zincir çektim, bir üste aldım. Bir sonraki tığ battıya battım. iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Araya battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane bu şekilde ben kirpik yaptım arkadaşlar. Sizler istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Şimdi bir zincir çektim, bir üste aldım, bir sonraki tığ battıya battım, iki, iki ördüm. Bu şekilde bir tane boş kutu yaptım. Bir zincir çektim, bir üste aldım, bir sonraki tığ battıya battım, iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, araya battım, kapattım. Bir zincir çektim, bir üste aldım, bir sonraki tığ battıya battım, iki, iki ördüm. Bakalım bu şekilde bir tane boş, bir tane kirpikli, tekrar bir tane boş kutu yaptık. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim. Geriye döndüm. Burada boş olan direğin tepesine battım ve kapattım.
İki tane zincir çektim. Tekrar geri döndüm. Bir tane üste aldım. Burada oluşturduğum yuvanın içine girdim. iki, iki ördüm. Bir üste aldım. Aynı yere battım. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. İki tane üste aldım. Aynı yere battım. iki, iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Bu son yaptığım direğin arasına battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğne yaptım. Tekrar yuvaya battım, kapattım. Bu şekilde yaprağımızı yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Aynı yuvaya battım, kapattım. iki tane zincir çektim. Bir üste aldım, yuvaya girdim. iki, iki ördüm. Bir üste aldım, yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. iki tane üste aldım, yuvaya girdim. iki, iki, iki ördüm. dört tane zincir çektim. Son yaptığım direğin arasına girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğne yaptım. Tekrar yuvaya battım, kapattım. Burada boş bıraktığımız kutunun içine girdim, kapattım. Bir zincir çektim, bir üste aldım, bir sonraki tığ battıya battım. iki, iki ördüm. beş zincir çektim, araya battım, kapattım. Bir zincir çektim, bir üste aldım. Bir sonraki tığ battıya battım, iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Araya battım, kapattım. Araya bir zincir çekiyoruz, iki, iki örüyoruz. Tepeye beş zincir çekerek kirpik yapıyoruz. Çimenlerimiz bu şekilde arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Araya battım, kapattım. Şimdi ben bir zincir çekip ipimi burada kesiyorum. Sizler mesafeyi ne kadar istiyorsanız o şekilde çimenlerinizi yapabilirsiniz. Şimdi buradaki fazla ipimi de yakıp hemen geri geleceğim arkadaşlar. Evet, bakalım. Birinci sıra bu şekilde olacak. Kirpiklerimizi yaptık. Yuva hazırladık. Yuvanın içine iki tane yaprak yaptık ve motifimiz için tekrar bu şekilde bir yuva hazırladık. Şimdi hemen diğer ipimizi alalım.
Zincir çekip ipimi tığa sabitliyorum. Burada iki yaprağın arasına hazırladığımız yuvanın içine girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane bu şekilde sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Geriye döndüm. Bir üste aldım. Buradan beşinci sık iğnenin içine battım. iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bir üste aldım. Aynı sık iğnenin içine battım. iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Buradaki son sık iğnenin içine battım. Kapattım. Bir zincir çektim, geriye döndüm. İlk yuvanın içine girdim. Kapattım. Tekrar girdim, kapattım. iki oldu. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane sık iğne yaptım. Bu şekilde on tane sık iğne yaptık. Şimdi buradaki boşluğa geçtim. bir, iki, üç tane zincir çektim. Bir üste aldım, yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Burada araya battım, kapattım. üç zincir çektim, yuvaya battım, kapattım. Bu şekilde olacak. Bir tane yaptık. Bunu üçe tamamlayacağız. Bunun gibi iki tane daha yapacağız arkadaşlar. Şimdi üç zincir çektim. Bir üste aldım. Yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Araya battım, kapattım. üç zincir çektim. Yuvaya battım, kapattım. Tekrar üç zincir çekip bir üste aldım. Yuvaya battım. Önce bir, sonra iki, iki ördüm.
bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Araya battım, kapattım. bir, iki, üç tane zincir çektim. Tekrar yuvaya battım ve kapattım. Evet, üçe tamamladık bu şekilde. Buradaki boşluğa girdim, kapattım. Şimdi buraya da on tane sık iğne yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane sık iğne yaptıktan sonra tekrar buradaki yuvaya battım ve kapatıyorum. Bir zincir çekip hemen ipimi kesiyorum. Fazla iplerimi de yakacağım. Geri geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle elimle düzeltiyorum. Oyamız bu şekilde oldu. Şimdi bunu sizlerle beraber yaptık. Bunu da daha önce yapıp hazırlamıştım. İnşallah anlatabilmişimdir. İnşallah sizler de beğenip ve yapmayı düşünürsünüz. Beğenip yapmayı düşünen arkadaşlar için şimdiden kolay gelsin. Beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun.